Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kararıyla Elazığ ve Malatya'da depremden zarar gören tüketicilerin elektrik ve doğalgaz tüketimlerine ilişkin tahsilatlar ertelendi. Resmi gazetede yayımlanan genelgede deprem dolayısıyla konutu ve iş yeri yıkılan, orta hasarlı veya ağır hasarlı hale gelen ve yalnızca görevli tedarik şirketleriyle ilgili bölgelerin doğalgaz dağıtım şirketlerinden elektrik veya doğalgaz tüketimine ilişkin tahsilatları kapsayacağı aktarıldı. Mesken veya ticarethane abone grubunda olmakla birlikte kamu kurum ve kuruluşlarında veya dernek ve vakıf gibi sivil toplum kuruluşlarına ait yerlerin tüketimleri bu kararın kapsamı dışında tutuldu. Fatura ertelemeden yararlanmak isteyen tüketicilerin deprem öncesinde ikamet ettiği veya iş yerinin bulunduğu binaya ilişkin Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından düzenlenmiş hasar durum belgesini ticarethane grubundaki tüketicilerin ertelemeye dahil etmek istedikleri işyerlerinin deprem tarihi sonrasında açıldığını gösterir. İş yeri açma ve çalışma belgesini 1 Eylül mesai bitimine kadar ilgili şirketlere ibraz etmeleri gerekiyor.